Buralar sudan geldim.
Ya özelliği orada bunun
İyi olmuş ya. Çok isabet olmuş usta ya. Hoş geldiniz ya buraya kadar ya.
Dayı ya.
Nasıl buldunuz kulübemizi ya?
Dayı muhteşem ya.
Muhteşem değil mi?
Gerçekten muhteşem ya.
Bir komşu çiftlikte size yapalım ya.
Yapacağız.
He?
Şu karşıda bizim bir arazimiz var aslında.
Sizin burada yerleriniz var değil mi?
Var. Var da.
Yapalım.
Veysel bıçak şurayı kesin de şunları biskütleri.
Nasip olsa biz de böyle bir teşebbüste bulunalım ya.
İnşallah ya. Vallahi çok iyi olur ya.
Evet.
Ne?
Böyle bir çiftlik teşebbüsünde bulunalım diyor.
Komşu çiftlikte siz yapın ya.
Hani buralarda bir yer olsa da yapsam.
Ya var, sizin de yeriniz var ya. Buralarda sizin var. Zeynep Hanım hoş geldiniz. Ne var ne yok.
Eğri değil sadece.
Hacım hoş geldin hacım.
Hoş bulduk dayı.
Hacım işte bak tesis hazır.
Allah hayrını versin. Bıçağını hep.
Tamam mı? Bak.
Benim de diploma hazır.
Kaytarmaca yok.
Tamam.
Ya etrafına muhafazaya aldık biliyorsun.
Kaşını sen şuradan bana bir kaşık götürün ha kardeş.
Delileri salıver terör örgünün içerisine. <laughs> Tamam mı? Buraya Medium Rambo diye de yazarız.
Tamam. Ben diplomayı getirdim zaten cebimde.
He? Sen diplomayı getireceksin. Asacağımız yer şurası işte ya. Posta burada bak. Bak postu görüyorsun değil mi?
Bunda da iyi okunur ha.
Eğer ki baktın eğer ki şey yapmıyor.
<laughs>
Adamlar yola gelmiyor. Şu topuzu kafaya vurdun mu? <laughs> Olmaz mı?
Bana adam korkar gece ne burada
Hacı.
Yo yo, tam deli okuma yeri burası.
yaptığından.
Sen ne diyorsun hacım ya? Sen ne diyorsun ya?
Bütün delileri akıllı olur burada.
Kalpağını da giyeceksin. Bak orada kalpağı bir giy istersen ya.
Gördüm, kalpağı da gördüm.
Sizi de şeye vereyim de şikayete bir görün ikinizi.
Kalpak da var ya. Kimi şikayet vereceksin ya?
Ramazan'ı.
Sana da okuruz.
Önce lokumlu püskütümü bir yiyeyim de ondan sonra
Sana da okuruz. Tabii ya bir niye?
Burada iyi ilim yapılır değil mi abi?
Git lan
He?
İyi ilim yapılır burada.
senden hoca olsan anlamaz.
Sen ne diyorsun ya? Tam ilim yuvası vallahi ya.
Vallahi billahi hoca hacıyı bir götürmemiz lazım buraya.
Ama işte hacıyı bir kandıramıyoruz ki birader ya. Ya tesis hazır ya.
getireceğim diplomayı.
Hazır değil mi?
Bir tek diplomayı koyuverecek ya. Yandı mı şömine Veysel?
Gönlümüz yandı abi da.
Vay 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 vay.
Açamadım la, beceriksiz ol. İnsan. Abim diyor lan niye aramazlar bunlar diye.
Ne yapalım abla? İyiyiz Allah aşkına. Ya birkaç kere aradım abla ben sizi. Çaldı çaldı vallahi cevap bulamayınca dedim ki herhalde
Bir kere cep telefonuna mesaj vermişsin.
cep telefonu da verdim, evden de aradım seni.
Evde, ben evdeyim, ben hiçbir yere gitmem.
O anda yoktun demek ki abla ya.
Çünkü Mehmet 2 aydır evde. 3 aydır evde.
Olabilir ama ben yani aradım şöyle bir 2 ay falan oldu abla.
2 aydır tartıyorsun değil mi?
2 ay oldu yani.
Ben Veysel'e yemeğe geldiniz biliyorum. Nereye gittiğinizi ne biliyorum.
Ha. Ya doğrudur işte. Sen davet etmeyince size gelmiyoruz işte ya.
Davet mi lazım?
Hocam afiyet olsun ya. Ne yiyorsun ya?
Dayı evi bu sete yapmayın.
Ha? Lokumla püskürt mü yiyorsun ya?
Şurası lokumlu püsküt.
Dayı evi bu sete yapmayın.
He. Efendim?
Şu saha geniş kalsın.
Yok, buraya yapacağız.
Yok, şu ön geniş kalsın saha.
Anladım bak. Şöyle hoca diye ben göstereyim ya.
Zeynep abla kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen orada ya?
<laughs> Veysel.
He? Balık mı pişiriyorsun?
Sana balık pişiriveriyor yavrum.
Öyle iyi, hadi bakalım. Kim o?
Ya misafirlerimiz var biliyorsun ya. Çok derin hocadır kendisi.
Ulan ne güzel gözlüğü varmış ya.
Derin hoca ya.
He?
<laughs> Derin hoca.
Vallahi billahi ya. Derin hoca ya.
Derin hoca ya. Kesenizden geldi bu.
Kesenizli mi?
Kesenizden.
Kesenizli.
<laughs> İyi hoca.
Oo, menümüz de çok güzelmiş ama vallahi billahi ya.
Varsa eğer ki bildiğiniz sağda solda böyle deli kafayı oynatmış falan onlara okur yani.
He? Öyle mi?
İtinayla.
İyi okur.
İyi hadi bakalım ya.
Nefesi de kuvvetlidir yani.
İyi.
Değil mi hacım?
Sen de bizi buraya otur.
Buzun altı duvar.